Sayın Milletvekilim, Sayın Kamyoncular Odası Başkanı Yıldırım Kaya ve değerli yöneticileri, Sayın İzmir Şoförler Odası yöneticileri, Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Erkan Özkan Bey, Sayın CHP Merkez Yönetim Kurulu Üyesi ve aynı zamanda Meclis Üyesi Fatma Keskin ve sevgili meslektaşlarım, değerli eşleri, hepimiz derneğimizin birinci yılında düzenlediğimiz gecemize hoş geldiniz. İzmir'de şoför esnafı olarak bir araya gelme kararı verişimizi birinci yılını doldurmuş bulunuyoruz. İzmir Şoförler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin kuruluşunun birinci yılında amacımıza uygun olarak hep birlikte bir aradayız. Biliyorsunuz ki çok zor, meşakkatli bir mesleğin çalışanlarıyız. Gecemiz yok, gündüzümüz, mesai saatimiz yok, masamız sandalyemiz de yok. Bizler günlük yaşamın 24 saatinde hizmetteyiz. Sorunlarımız var, bunları hepimiz biliyoruz. En önemli sorunlarımızdan bir tanesi ise her şeyden önemlisi can güvenliğimizdir. Ki yoksunuz, bunu da bildiğimiz için oda yöneticileri, federasyon olsun, Sayın Milletvekilimiz Ahmet Ersin olsun, yine İstanbul Milletvekilimiz bizimle mecliste konuşmalar yapıyorlar, bu konuda çalışmalar yapıyorlar. Hepsine teşekkür ediyorum ve buradan destekliyoruz, biliyoruz bunu. Bizler bir araya gelirken sorunlar karşısında güç birliği oluşturmanın yanı sıra birbirimizi incitmemeyi, eğitmeyi ve yaptığımız işin sorumluluğunu yakışır bir profil çizmeyi hedefledik. Bir şoförün taşıması gereken insani ve mesleki özelliklerin olmazsa olmaz nitelikler olduğunu biliyoruz. Şoför esnafı kendini geliştirme ve yenilemenin çağın gereği olduğunun farkındadır. Bu konuda birbirimizi daima yönlendirdik, yönlendirmeye de devam edeceğiz. Bir yıldır çatımız altında olsun ya da olmasın, üyemiz olsun ya da olmasın, tüm şoför arkadaşlarımızın iyi ve kötü gününde yanında olmaya çalıştık. Karınca kararınca yardımda bulunduk. Üzüntülerini ve sevgilerine ortak olmaya gayret ettik. Biz biliyoruz ki insan yaşamında acılar paylaşılarak azalır. Sorunlar dayanışma içindeyken daha kolay aşılır. Bu nedenle Şoför Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ni hayata geçirdik. Oluşumuzun büyüyerek varlığını sürdürmüş olması benim için çok büyük mutluluk verici. Ben de bu mutluluğu burada sizlerle paylaşmaktan ötürü kıvanç duyuyorum.
Bizim yolumuzda öfke, düşmanlık, hırs ve kısır iç çekişmelere hiçbir zaman yer olmadı. Bundan böyle de olmayacak. Bizler sadece bir sivil güç olmanın pek çok kapıyı daha kolay, daha rahat açacağı inancındayız. Ve uzun yolları kısaltacağına inandık. Bunun için de çalışmalarımızı birleştirici ve birbirimize yaklaşık şekilde sürdürmekteyiz. Önemli olanın meselelerimize sahip çıkmak olduğunun hepimiz farkında olmalıyız. Şoför esnafının hak ve çıkarlarını korumak için oluşturulmuş her çatı, her oluşum, her girişim desteklenmeye değerdir. Bu nedenle aynı amaca yönelmiş bir yolda birbirimizin önüne set olmak yerine karşılıklı destekleme, gücüne güç katmak gerektiğini burada bir kez daha vurgulamak istiyorum. Kişisel hiçbir zafiyetin, kişisel hiçbir amacın şoför esnafı olarak bizlerin sorunları, beklentileri ve dileklerinden daha önemli olmadığına inanıyorum. El ele vermek, tek bir vücut olabilmek gerekiyor. Ekonomik ve sosyal hayatın önemli bir parçasını oluşturuyoruz. Sayısal çoğunluğumuzun yanı sıra ekonomik ve sosyal denge unsuru olarak toplumsal bir işlevi üstlendiğimize inanıyoruz. Böylesi bir güçken sağlanacak birlik ve beraberliğin her yerde ve her zaman pozitif bir etkiye dönüşebileceğini düşünmemek mümkün, görmemek mümkün değildir. Bugün sizlerle bir araya gelmiş olmaktan dolayı çok mutluyuz. Hepinize bir kez daha hoş geldin diyorum.